Gazili oldu, şehit verdi. Neden? Ha şu albaylak için. Bu albaylak inmeyecek. Nice şehitler... ...ve gaziler de vereceğiz. Bu muhavatarı böldürtmeyeceğiz. Biz Eroğlu'yuz. Hoş geldiniz, safa geldiniz gazilerimiz. Gözünüz arkada kalmasın. Bir kişi de olsak, yüz kişi de olsak... ...arkanızdayız biz. Anıttan sonra jandarma birliğini ziyaret etti gaziler. Bir korucuyla gazi arasındaki konuşmaysa izleyenlerin gözünde yaş oldu. Tan için evladımız hazret. Bu vatan ölmez. Biz biriz. Ölmeyecek. Bak, biz biriz, biz kandaşız. Evet. Aynı kanız. Ölmeyecek bu vatan. Ölmez. O bayrak dalınca. O bayrak Allah'ın izniyle dalgalanacak. Biz bu bayrak Kanımızı dökeceğiz. Sonuna kadar çoluk çocuğumuz da Hazretin bu an. Gelelim haberimizin başındaki soruya. Bu görüntüler neden bu kadar gecikti? Çünkü bu ziyareti yalnızca TRT izledi. Ancak TRT açılımın selametine halal gelmesin diye bu görüntüleri yayınlamadı, arşiv raflarına yerleştirdi. Ta ki gaziler ısrar edip bir kopyasını alıncaya kadar. Dün terörle mücadele edip gazi olanlar bugün devletin resmi yayın organlarıyla mücadele etti fıkra gibi ama gerçek. İşte bu haberde onlara şükran borcumuzun gereği olarak huzurunuza geldi. Gerçi biliyoruz onların yaptıklarının yanında bu denizde bir damla. Ben bir Kürdüm. Ben bir Kürdüm. Kardeşim bir Laz. Diğeri görüş. Diğeri Boşnak. Ve biz bir bütünüz. Ve biz Türk'üz.